Kırsalda terk edilmiş bir evin içinde paranormal bir şov için kapatılan mürettebat üyeniz Margot'da bir şeyler çok yanlış. Kafa kamerası hala kayıtta ve her şeyi görebiliyorsun. Bu birinci şahıs hayatta kalma korku oyununda koşun. Saklanın, evden kaçın. Ve unutmayın, Rakun her şeyi bilir. Teşekkürler hikaye. Abi bir dakika, kulaklığı niye çıkartıyorum? Gözlüğü çıkartacaktım. Kafa karıştı. IQ'm çok tek hanelilerde. Hikaye anlatıcısı adımı alkışlıyoruz. Birazcık cringe bir tanıtımda ama ne yapalım, öyle yapmışlar. Öyle olmuş. Evet, üst baş düzeltmece, saç düzeltmece. Bir tane demo korku oyunu oynayacağız. DEADCAM adında mürettebat üyemiz içeride kilitli kalmış. Biz şeyiz, hayalet avcısıyız. Videoyu çekmeye çalışıyoruz. Bir eve giriyoruz. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler bir şeyler. İyi seyirler. Türkçe var mı? Türkçe yoktur bunda. Oo. VHS efektinin farka bak. Ya VHS efekti indie korku oyun sektörü için felsefe taşı gibi bir şey ya. Yani onu koyunca güzel oluyor her şey. October 14. Wilderness. 5.18. Akşam. 3 amatör hayalet avcısı 240 mil travel ettikten sonra terk edilmiş bir eve geliyor televizyon şovları için. Geri kalanı yürüyeceğiz. Şu toprak yol dikenli tellerle çevrilmişe gözüküyor. Margot, bana bir tane enerji içeceği versene. Ya hepsini içtim değil mi? Şu an there's a storm coming now. Şu an storm fırtına da geliyor. Evet, öyle gözüküyor. Let's freaking go. Şu an daha filmi almıyoruz değil mi? Gerçekten kendimizi evin içine kapatmaya gerek var mı? Bu şov için I took out high. Çok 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 fazla borç aldım. Galiba öyle demek, bilmiyorum, emin değilim. Ya 6 bölüm şey yapmamız gerekiyor ve daha bir tane bile yapmadık. Eğer iyi bir çekim yapmazsak bu gece ya ben batarım. O zaman eşyalarımızı içeri evin içine koyalım ve kendimizi <laughs> evin içine kapatalım. Ve sonra da Ghoul Hunter'ların yapılabilecek en iyi filmini çekelim. En iyi bölümünü çekelim. Tamam. Ve bir şeyler ters gidecek tabii ki. October 15, The House.
Aha şey tıkırtı Last of Us mantarlı zombisi. Merhabalar. Almıyor mu? Ha, sol tık alıyormuş. P2. Ne? Hayatta mısın? Neler oluyor? Tamam. Margot o değişti. Değişti derken bilmiyorum. Ya delirdi işte. Seni içeriye mühürledim. Kilitledim. Ne? Ben şu an birkaç mil uzaktayım. Senin öldüğünü sanmıştım. Sonra I bolted the front door shut. Sonra onu içeriye kapattım. O delirdi. İkimizi de öldürmeye çalıştı ve seni öldürdüğünü sandım. Seni almam birkaç saat sürer. Harika. Oradan çıkman lazım. Bedroom window, üst kattaki tuvaletteki pencere tek kaçış yolu. Ama kapatıldı. Ya oraya gidecek başka bir yol bulman lazım. Orası tek çıkış yolu. Senin için geri döneceğim ama bu birkaç saatimi alacak. You need to get out before... Çok geç olmadan çıkman lazım. Onun geldiğini görürsen saklan. Çok fazla, çok fazla saklanma spotu var. Noktası var. Çok fazla ses çıkartma. Eğer hala o monitör varsa onun kafa kamerasından görüntüyü alabilirsin. Ama bodrum katında sinyal almıyor. Bugün gerçekten çok iyi görüntü aldım. Işık senin görüntülerin sikimde bir değil. Ben buradan gidiyorum. Wow. Bir şeye bakacağım. VS filtresini kapatınca nasıl gözüktüğüne bakacağım. Oha, direkt parazitlenme gitti lan. Böyle daha bir şey duruyor da. Dediğim böyle daha iyi duruyor. Açsam mı kapasam mı? De bende niye VS filtresi var ki? Harry Potter. Ama ananı sikeyim, tipe bak. Ne oluyor ki? Ananı sikeyim, git buradan. Tamam tekrar deneyelim. Sonuçta bedava. Ya illa tekrar mı konuşturacaksın? Ne, hayatta mısın? Evet. Evet, öyle oldu. Öyleyken böyle oldu. Böyleyken böyle oldu. Harry Potter'daki şeye benziyor. Yer değiştiren merdivenler. Ya hanımefendiciğim. Ay tipe bak amına koyayım.
Aa! Çok feminen bir çığlık attım. Aa! İndi mi aşağı? Ha. Üst katta lan. Yok, üst katta şu an. Şu an üst katta bir odada. Abi nerede olduğunu anlamıyorum ki. Yani o kamerayı sen boşuna mı koydun? Ben yerleri çözemiyorum ki. Alsana amına koyayım. Evet şu bir de pap yes yes şu bir de dip şu bir de dip. Alohomora. Pardon, Wingardium Leviosa. Evet öyle oldu, böyle oldu, böyleyken şöyle oldu. Gel artık piç. Burası. Ananı sikeyim. Şurada. La git. Ya burada bir saklancık. Ben çok salağım. Nerede ki şu an? Ananı. Önüme çıkacak. Önümden çıkacak. Şu an yan odada. Şu an koridora girdi. Alt kata insene be kardeş. Ya hanımefendi. Bana alan vermiyorsun ki ben kaçayım yani. Benim kaçabiliyor olmam lazım benim. Ya bak fikir çok iyi. Şu hayaletin yani şu kamera olayı. Ama ben nerede olduğunu net olarak anlayabiliyor olmam lazım ki bir sike yarasın yani. Fikir olarak iyi ama çalışmıyor. VHS filtresinden kaynaklı olabilir mi? VHS filtresi biraz kötü bir VHS filtresi bu arada. Ananı böyle de çok karanlık oldu lan. La. Abi acayip karanlık oldu böyle. Böyle acayip karanlık. Ben böyle oynayamam. Ya bu sefer de alt kata indi.
Ya o orospu. Ya al şunu be. Ya mesela gel lan. Tamam. Tamam. Bilerek yaptım. Evet. Tamam. Ananı sikeyim, saklanacak yer yok ki burada ya. Şey yaparak dikkatini dağıtmamız lazım büyük ihtimalle de. Sağdan geliyor ses, nasıl oluyor? Işığı görüyor mu lan? Aha. Değil amına koyayım. Şuradan gitsem olur galiba da. Senin fare gibi ananı avradını sikeyim orospu çocuğu. Bak senin yüzüne bak, o vik vik iliyor, beni ondan duydu. Ben oraya geçerdim. Hadi be. Abi yok, alt kata bir şekilde çekeceğim. Ondan sonra alt kata nasıl çekeceğiz ki ama? Bir distract'le bir şey yok mu şurada burada ya? Bak hiding spot şurası. Ananı sikeyim. Bu ne lan?
Aa, benim evimde ne yapıyorsun? Sen nasıl konuşuyorsun ya? Ya soru sormayı bırak, bu benim işim. Ben Garbag. That's my son Chicky. Kim lan? Burada ne yapıyorsun? Ya biz buraya hayalet avcı avlamak için geldik de sonra işler birazcık sarpa sardı. Ne? Yani o çılgın karı senin arkadaşın mı? Evet. Aa, ya buraya geldiğimde o kadar çılgın değildi. Ama şu an o kadar çılgın. Bu ev her zaman enerji to ben buranın yerlisiyim. Her şeyi gördüm. Senin arkadaşın ya hayır, Rakun'la konuşuyorum bir saniye. Ya ne yapıyorsan onu yapmaya devam et. Frank Panic'le desperate bir şekilde kaçmaya çalış veya öl. Veyahut sana bedroom padlock'unun anahtarını verebilirim. You can escape from the bedroom. Oradaki pencereden kaçabilirsin. Ne, sende anahtar mı var? Ve burada saklanamaz mıyım yardım gelene kadar? Burası benim evim. Tabii ki anahtar var. Ve sen burada saklanmayacaksın. Chicky, o zaman bana anahtar ver. Tamam, sakin ol şampiyon. Senin çılgın arkadaşın bana saldırırken olmaz. Ve şey snack alamaz mıyım? I can't get. Nasıl ya? Ya açlıktan ölmeye başladık. Lütfen bana ve Chicky'ye şey getir dolaptan. Atıştırmalık getir. Sonra sana anahtarı vereceğim. Buzdolabı has been unplugged. Yıllardır fişi çekili durumda ama snackleri getireceğim anahtar için. Ya onun yıllardır fişinin çekili olduğunu biliyorum. Seni salak şey. You cheeky convenient little fiend. But it's where I keep our snacks to give me sense of well-being. Benim evim, benim kurallarım. Şimdi now Godspeed. Tamam, görüşürüz. Bu ne salakça bir konuşmaydı bu. Şimdi bunu atıştırmalık mı vereceğim? Bu kadar mıydı? Ya bak, tamam demo oynadık da hani böyle olmaz. Çok şey tatminsiz demoyu kesti. Yani iyi gibi de gözüküyor ama birazcık daha oynatması gerekiyordu bence. Her neyse yani.
O kamera olayı hoşuma gitti de nerede olduğunu da anlamıyordum açıkçası. Biraz göte bala geçtik. Aşağıda koştuk, ses yaptım. Aşağı indi. Ben yukarı çıktım sonra eğilerek. Yani iyi fikir var, gelişebilir. Sonra şimdi ikinci oyuna geçelim. Sorular hep aynı. Sıkıcı, tekrarlayıcı. Ta ki bitmeyene kadar. Vardiyanız her zamanki gibi başlıyor. Yerleri paspasla, telefona cevap ver, rafları doldur, pencereleri sil. Ama gece ilerledikçe aramalar tuhaflaşmaya, daha kişiselleşmeye, daha tehditkar hale gelmeye başlıyor. Teşekkürler hikaye anlatıcısı adam. Bugün iki kez hikaye anlattın. Çünkü oyun çok kısa bir demoydu. Her neyse, olur böyle şey. Yani bu şimdiki oyunumuz şey, DEADCAM değil. DEADCAM siktirip gidebilirsin. Customer Support. Müşteri destek. Müşteri destek. Galiba call center'da mıyız? Veya bir yerdeyiz işte. Call center'da değiliz. Açıldı mı bu? Ha, tamam. Start'a bastım. Evet, yine otobüsten geldik. Çok güzel. K-Tech, elektronik ve tamirat. Burada bir kan var. Merhaba. Ha, sonunda oradasın. Ya bana bir iyilik yapmaya ihtiyacım var bu gece. Ya sen bugün customer support'u bu gece idare edeceksin, tamam mı? Ya en tecrübelimiz sensin. So it shouldn't be, ya problem olmamalı yani, tamam mı? Evet, tamam, problem yok. Ben hallederim. Harika. Duyduğuma sevindim. Çok memnun oldum. Yani normal şeylerini yapmayı unutma. Seni yarın arayacağım. Tabii. Mop the floors with the broom in the back room. Arka odadaki süpürgeyle yerleri mopla da buradaki kan normal mi? Yani <laughs> keşke koşabilsem. Burası kapı değilmiş. Bunlar ne? Evet. K-Tech müşteri destek, size nasıl yardımcı olabilirim? Müşteri mouse almıştım da bugün, şu an çalışmıyor. PS2 port mu? PS2 portuna veya USB'ye taktın mı? Ya USB olduğunu sanıyorum. But cursor doesn't, ama cursor hareket etmiyor. Sadece ölmüş. Başka portu dene veya restart, bilgisayara reset atmayı dene. Evet, hala olmuyor. Bunu geri getireyim mi veya ne yapayım? Tamam. Bring the receipt and box. Şeyi, kutusunu ve faturasını da getir. Onu değiştireceğiz veya kredi falan veririz, bir şey olur. Tamam. Do I need to call first or just show up? Önce aramalı mıyım yoksa sadece geleyim mi? Sadece gel ya. Yani ne zaman gelebiliyorsan gel işte yani. Mal mal konuşma amına. Tamam. Sağ ol adamım. Teşekkürler. Tamam, sıkıntı yok. İyi bak. Rafları tekrar restockla. Shelves from the back. Arkadaki odadan. <clears throat> Yani kutuların hepsi aynı şekilde sanki.
Heytep müşteri servisi, nasıl yardımcı olabilirim? Hey, I got... Ya selam. Garip bir sorun var benim portable radyomda. Nasıl bir sorun? Statik mi? Not turning on yoksa çalışmıyor mu? Açılmıyor mu? Ya açılıyor ama but I can't get any station. Hiçbir istasyona bağlanamıyorum. Sadece fuzzlıyor. Şu karınca sesi oluyor. Zzzz. Ya işte tamam, antenden olabilir. Onu full boyutuna uzatmayı dene. And make sure not near anything ve yakında metal olmadığına emin ol. Tamam. Deneyeceğim. Peki çalışmıyorsa geri ararım. Tamam, okey, tamam. Empty trash bag with return products behind the counter. Anlamadım ya. Ha, bunları alacağız, tamam. Trash bag rest of the trash near to the door. Geliyorum bir saniye ya. Heytek müşteri servisi, nasıl yardımcı olabilirim? Selam. Floppy disk. Floppy disk dediği şey mi? Disket tutucu. Plastiklerden disket tutucunuz var mı? Evet, onlardan var. We some on back wall near the boxes keyboard. Şu şeylerin yanında, keyboardların yanında. Tam yarın uğrarım. Teşekkürler. Okey. Heytek müşteri servisi, nasıl yardımcı olabilirim? Selam. Ben tekrardan ben. Ha, şu radyocu. İşe yaramadı, hala statik. Tamam, tuner'dan olabilir. Ya o tuner'ı ileri geri yapmayı denenin, yavaş bir şekilde o might be stuck şey olmuş olabilir, takılmış olabilir. Tamam, deneyeceğim. Biraz modeli geçmiş yani şaşırtmadı. Evet, eyvallah. Önemli değil. İnsanlar ve onların antika teknolojisi, yemin ederim. Abi bir anda arkamı döneceğim, bir şey çıkacak bak. Ya şuraya bir... Oğlum ne oluyor? Sonsuzluğa mı yolladık çöpü? Aha, üst kat var. K-Tek müşteri servisi, nasıl yardımcı olabilirim? With wrist cushions ne demek ya? Mousepad'lerin var mı? Wrist herhalde bilek destekleyicili mousepad istiyor. Evet, siyah ve mavi çoğunlukta. Şeye yakın, counter'a yakın. Tamam, yarın sabah uğrarım. Tamam, görüşürüz. Clean the window with squeegee mi? Şu mu? Bunun adı squeegee mi? Evet, başka yapacak bir şey kalmadı.
Playtech müşteri servisi nasıl yardımcı olabilirim? Selam, just wanted to say... Çalıştığını söylemek için aradım. Harika, duyduğuma çok sevindim. Ya önceden çok komik bir şey söylemiştin. Oo, insanlar ve onların antika teknolojiler hakkında senin yanıldığını kanıtladım. Sen ne? Bir dahaki sefere dikkatli olmalısın. Nasıl? Onu duydun mu? Tamam. İyi akşamlar. Bismillahirrahmanirrahim. Playtech müşteri servisi nasıl yardımcı olabilirim? Hey, do you still... Adım sesi mi var? Those BG IBM keyboards. BG IBM keyboards'un ne olduğunu bilmiyorum. Şu eski klavyeler galiba. Evet, birkaç tane depoda var. Onu gün içinde şeye sormalısın, staff'a. Tamam. Eyvallah. Bye bye. Bak şey sesi vardı. Ben dükkana geliyorum. Pardon. Bu akşam gerçekten yardımcı oldun. Tanışmanın zamanı geldi sanırım. Hey, sen kimsin ya? Sen kendin anlayacaksın. Ya bu komik değil. Aa, ben zaten gülmüyorum. Kapıları kilitlemeliydin. Killer'a döndü bir anda. <laughs> Ben polisi arıyorum. 155'i arıyorum. Suçlanıyor. Merhaba. 155 mi? Bundan daha iyisini yapabilirdin. Ne? Nasıl? Yoldayım. Kapıyı kapadı. I'm panicking. Ben de panicking. Ne yapmam lazım? Ne yapardım? Ben olsam ne yapardım? Run. Ben yönlendirmiyorum. Kendi gidiyor. Bu nasıl koşuyor? Sonic mi gerçekten?
Of, 3 ending varmış ya. Hepsini oynamak istemiyorum. Of. Abi direkt endingleri oynamak istiyorum da. Abi bir dakika, clear save vardı, bir saniye. Aa bir dakika. Start şeyi save'i clearladı. Yani kötü bir şey yaptık galiba. Evet, en baştan başlattı. Ananı sikeyim. Aa daha demin ne güzel şey yapmıştım. Yok, daha deminki hatayı yaptıktan sonra diğer sonlara gitmeyeceğiz. İşte bu da böyle maceraydı. İki tane oyun oynadık. Biri DEADCAM, diğeri Customer Service. Hiçbir zaman... Bir saniye. Yani şeylere dikkat edin. Özellikle 45 yaşında geeklere, nerdlere dikkat edin. Teknoloji nerdlerine. Onların disketleriyle dalga geçmeyin, radyolarıyla da dalga geçmeyin. Çünkü onlar birazcık böyledir. Yani kapı yine kendi kendine kapandı. Bak gözümden kaçmadı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Sana telefonu öneremem. Senin gelir durumunu bilmiyorum. Beklentilerini bilmiyorum. Kullanım tarzını hiç bilmiyorum. O yüzden sana telefon öneremem ben. Kimi adam için 2000 lira leblebi çekirdek parası. Kimi adam için 350 lira cinayet nedeni. O yüzden ben yine sana telefon öneremem. Sana telefon öneremem ben.